Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle beraber pasta yapacağız.
Size ilk öncelikle süslememizleri tanıştıralım.
Sonra pastamıza başlayalım.
Bu bizim normal çikolatamız. Bu da beyaz çikolatamız.
Arkadaşlar buradaki her şey yenilebiliyor. Şunlar falan yani.
Sadece şu yenilmiyor.
Bizi tanıt, diğer, diğer, diğerlerini de göster.
Arkadaşlar bakın şurada süslemeler var. Şurada ta- renkli gökkuşağı tabaklarımız var. Şurada kremamız.
Bu kullanacağımız süslemeleri bunların içine koyarak kullanacağız. Şurada damla çikolatamız var.
Arkadaşlar şurada da kremamız var. Akıyor diye şöyle ucunu birazcık sivrilettik. Şurada çileğimiz ve muzumuz var.
Şunu da damla çikolatalarımız ve şuradaki süslemelerimiz. Bir de şurada süsümüz var.
Üstünde at var.
Başlayalım o zaman. Şimdi arkadaşlar bu arada pasta, e, kekimiz, pastamız üç katlı. Şu şekilde. Bir de şu şeyimiz dönebiliyor. Hadi başlayalım. Lizda, şu kek şeylerini kaldırayım. Hemen.
Onu mu dökeyim?
Yavaşça azar azar dök, evet, şuralar. Şuraya. Hep her tarafına dikkatlice dö- dökülmüyor ki Lizda'cığım. Şöyle kekimizi tabağımıza koyalım. Evet, dök. Şu kısımları da dök. Ş- yok, şimdi bana ver. Ben de biraz dökeyim. Arkadaşlar pasta yapmak çok eğlenceli görünüyor. Biz daha yeni başladık ama bir sürü şey var. İstediğimiz şekilde yapabiliyoruz. Bir de yarın anneler günü diye biz bu pastayı anneler, annemiz için yapıyoruz.
Arkadaşlar anneler günü için ben okuldan çiçek getirdim.
Sizlerin de annelerinizin anneler günü kutlu olsun.
Bakın arkadaşlar ben yetenek atölyesindeyim diye burada yetenek atölyesi kartı var.
Şimdi Lizda kremayı dökeceğiz. Ver. Kremayı ben şuradan tutayım. Sen yavaşça sık ve dök.
Tamam.
Gel. Yavaşça sık. Etrafa, her tarafına. Yavaş. Çok sıkma, çok bastırma, bak çok dökül-, dökülüyor. Sık birazcık.
Arkadaşlar şurada da spatulalarımız var. E, adını ben pek iyi söyleyemiyorum. İnşallah doğru söylemişimdir.
Tamam.
Bunlarla da şeyimizi, kremamızı yayacağız. Liza sen de al. Ya, yavaşça yaymaya başla. Ben e, şuradan biraz köşelere de şey yapacağım. Süreceğim.
Hmm.
Yani o şimdi değilmiş. Liza sen biraz yay. Sonra ben bir şey biliyorum. Onu bir deneyeceğim. Bakayım oluyor mu? Bunu da bir videodan görmüştüm. Bir dur. Bakayım olacak mı? Şöyle tabak dönüyor. Şunu da döndürüyorlar. Spatulayı koyuyorlar da ben e, <laughs> yapamıyorum. <laughs> Olmuyor.
Biraz daha krema lazım.
Biz normal ya. Yok yok. Bence hatta krema fazla bile. Sen?
Yok, krema az.
E, sen e, bunların üstüne meyve koyacak mısın Lizda, kremanın üstüne?
Evet.
Hangi meyveleri koyacaksın düşündün mü? İkisinden de koyabilirsin.
Çilek. E, ikisinden muz koyacağım bir tek. Bir de çilek.
Değil mi? E, muz.
Ben süslemelerimi koyacağım.
Şunları şöyle koyalım.
Önce meyve, süsleme üstte.
Tamam.
Muzları al. Koy. İstediğin şekilde. Bence muzları biz etrafa dizelim. Çilekleri de ortaya falan koyalım arkadaşlar. Bence öyle daha güzel.
Ben öyle yapacağım.
Ben de yavaştan dizeyim biraz biraz.
Benim tarafımdan da teşekkür. Şimdi ben senin tarafına geldim.
Dışarı taşanları içeri alın. Muz. Tamam, üst üste geldi, onu düzelt.
Ha, tamam. Şimdi çil şu ha, şuraya.
Şuraya koy.
Şimdi muz tabağını şuraya bırakalım. Şunu koyalım. Koy.
Aa, elimden kaydı.
<laughs> Arkadaşlar gidiyor. Liz de şöyle sivri uçla orta kısma baksın. O şekilde daha güzel olur. Ortası da hafif boş kalsın böyle. Güzel olur.
Tamam. Diğer keki koyabilirsin.
Hı, tamam. Şimdi
Düzelt ama önce o şey olanı.
şunu kaldırıp şunu yavaşça kaldıralım. Şunu tam üstüne dikkatlice koyuyoruz.
Çok basma. Hı.
Hı. Şimdi sütümüzü dökelim. Liza sen buna yine ikisinden de mi koyacaksın yoksa e, şey mi? Sadece bir tanesinden mi?
İkisinden de.
İkisinden. Yine aynı şekilde yapalım o zaman ama bu sefer çilekler şu kenar kısmında olsun.
Evet. Çilekleri önüme alayım ben. Sesim kısılmış arkadaşlar.
Tamamdır.
Krema.
Ha, krema krema. Yok. Bu sefer de ben sıkayım.
Hayır. Ne yapacağım?
Ee, aa, uçtan çıktı.
Arkadaşlar Lizda çok sıkıyorsun, patlayacak. <laughs> Liza'ya zor geldi biraz. Dur ben kalanını sıkayım sonra başlayalım. Lizda bir dur. Patlıyor patlıyor yavaş.
Yukarıdan çıkmasın Lizda. Biraz aşağı indir.
Şöyle ben...
Heh.
Yeterli.
Biraz daha.
Dur şurayı da.
Biraz daha dur.
Yavaş.
Lizda sen bir elini çek. Sonra hepsi üste geliyor. Hop.
Şuralarda.
Şuralar.
Çevir Lizda alttan.
Şura.
Alttan çevir standı.
Şu yuvarlak tabağı çevir. Hı, tamam yeterli. Şunu alalım. Ke- kenarını. Şunu şöyle.
Şimdi yayacağım.
Hı hı. Benimki.
Arkadaşlar yapıştı.
Yiyebilirsin.
Ama e, böyle dilinle şey yapma. Çünkü bir daha süreceğimiz için bu sefer şey olur. Dilindekiler buraya gelmiş olur. Ya bu taşanları süreyim mi?
Sür.
Köşelere.
Sür. Yavaş. Çok değil.
Yok çok değil benimki. Olduğu kadar.
Anne.
Hı.
Buraya koyalım. Ya.
Ama sen dur ben halledeyim.
Kek çok benim tarafımda.
Tamam.
Şimdi çileklerimi koyalım.
Evet koy.
Şöyle dümdüz bir şekil.
Şunu şöyle bir. Tamam. <laughs> Ay çok keyifli ya. Bir an kendimi anne gibi hissettim. Büyümüşüm de çocuğumun kek hazırlıyorum.
Ya. Bu elimden koyayım.
Arkadaşlar e, son kalıbımızı koyalım katımıza.
Ha, süslemeyi.
Şöyle süsledik burayı da. Şu muzlar çiçek, çiçek gibi oldu. Koyalım. Şimdi yine sütümüzü döke, döküyoruz.
Hepsini dök.
Hepsini öyle dökmeyelim, yavaş yavaş. Buraya döküyoruz değil mi?
Yani içine döksen daha iyi olur. Lizda tutsun. Dökmesen de olur.
Hepsini
Dökmesek olur mu?
Olur. Oraya dökül.
O zaman
dökeceğim.
Oraya dökülmez Lizda.
dökmeyelim. Oraya dökülmüyormuş Lizda.
Yok.
Şu kaşığı içine koyalım.
Orası ıslanmaz. Boş tabakları ver bana.
Bu şu mesela.
Hı hı. Çilekle muzu da ver.
Hani şunları koyalım.
Çilek. Böyle muz tabakları.
Ben bunları süsledim arkadaşlar ama bozuldu. O yüzden bir daha yapacağım.
Dur dur. Yavaş. Kremamızı dökelim. Ay korkuyorum. Bismillah.
<laughs> Kesinlikle bir şey almadım. Aa, aa buraya gelmiyor ha. Arkadaşlar ama daha yayma işimiz bitmedi. Şu üst kısmını, taban kısmına yaydıktan sonra e, kalan şu köşelere de yayacağız.
Yeterli.
Ondan sonra süslemelere geçeceğiz. Şu köşe kısımları sıkacağım. Sonra onları aşağı indireceğim ama katman, yani bir, bir katman daha sıkacağım ki şu köşeler çok fazla. Tamam. Şimdi yayalım.
Sık sık bayağı sık. Hepsini sıkabilirsin artık.
Hmm. Allah. Şöyle indirelim şunları. Biraz fazla döktüm arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın süslerimiz de hazır.
Şuradakileri koydun mu? Şunlardan.
Yok, onları koymayacağım.
Ha. Arkadaşlar genelde anne olmak istiyordum. Böyle büyük olmak istiyordum. İstediğimi yapabileyim de. <laughs> Şimdi vaz-, vazgeçmek istedim bir an. Zor işmiş gerçekten.
Spatulayı dik tut. Hı.
Ama keyifli yönleri de var yani. Arkadaşlar e, annemden yardımımızı aldık. Şimdi renklendirmemizi yapacağız. Ben mavi rengi seçtim.
Ben de kırmızı.
Pembe. Şu şekilde.
Şu şekilde.
Sonra da şu tabaklara koyduğumuz şu tabaklara koyduğumuz süslemelerimizi ekleyerek pastamızı bitireceğiz. Arkadaşlar bu arada ben şu yeşil tabaktaki şu süsü, pembe tabaktaki şu süsü, bir de turuncu tabaktaki şu süsü seçtim.
Arkadaşlar.
Lizda da
Arkadaşlar ben de şu turuncu tabaktakini seçtim. Bakın onda ne var.
bir dakika hemen göstereyim.
Bir de
Şu şekil, şunu.
ben bir de şu sarı tabaktakini seçtim.
Bir de şu sarı tabaktaki.
Bir de şu mavi olanı.
Bir de, bir de şu mavi tabaktaki. Lizda da bunları seçmiş. Arkadaşlar şurada damla çikolatamız var. Bundan da isteyen koyacak. Söylediğimiz bu kelebeklerden.
Onlar glitter.
Şundan boy ve boyalarımızı koyacağız. Ondan sonra pastamızı bitireceğiz.
Şunu alayım.
Arkadaşlar kremalarımız bu şekilde. Ben mavi, Lizda da
Ben pembe.
pembe. <laughs> Pembe rengini koyduk.
Pembe.
Şimdi bunları iyice karıştırıp pastamıza koyacağız.
Benim karıştırılmış.
Ben en iyisi spatula kullanayım. Şöyle indirmek için. Sonra da yayacağız.
Pembe.
Lizda bak şu kısmı direkt pembe koysan. Hı. Bu kısımda pembe. Şu dursun. Ben önce bir şuraya döktüğüm bir yayayım. Ondan sonrasında. Arkadaşlar mavişimiz de her şeyimizde, her yaptığımız videomuzda falan yanımızda olur. Bizi tek bırakmaz.
Meraklı.
Merak. Hem de nasıl. Arkadaşlar biz bir önceki videomuzda Maviş'in ne kadar tüylü olduğunu annem bir fotoğraf olarak göstermişti. Oradan görmüşsünüzdür Maviş'in en tüylü hali, en tüylü halini.
BeJna video mavişe bakıyor.
Ben şu ön kısım vardı. <laughs> Şu an doluymuş.
Pembe bitti mi?
Bak bardağına.
Evet yani.
Varsa biraz sürmek istiyorsan sür.
Evet, süreyim bakın birazcık daha.
Var yanlarda bir sürü. Ay bak.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar benim bitmiş ama bu şu kısımda biraz kalmış, oraya sürememişim pek.
<laughs> Bol bol koydum. Ya o mavi hep bana karışıyor.
Dikkat et.
Sen karıştırıyorsun, biz de sürekli bu tarafa getirerek spatulayla.
Çok kazımadan sür Lizda. Heh.
E şunu koymadım.
Arkadaşlar pastamızın e, kremasını dağıttık. Şimdi süslemelerimize geçelim. Ben şununla başlayacağım.
Ben de şunu.
Ben Beşiktaşlıyım diye bu siyah beyazlıyı seçtim. Yani çok seviyorum siyah beyazı. Ayrıca.
Ben başlıyorum.
Ay yavaş yavaş. Allah.
Ben yaptım.
Şöyle.
Ben hepsini üst üste dağıtacağım.
Ya bir dur dur. Allah.
Uzunları sevdim ben, onlardan biraz ekleyeceğim.
Sen bilirsin. Koymak istemiyorsan koy.
Koymak istiyorum. Ay. Çikolatayı en son koyabilir miyim?
Hı hı.
Şimdi geri koyayım.
Şimdi şu yıldızlardan biraz ekleyeceğim direkt.
Ben en son beyaz biraz daha koyacağım.
Boncuk çok koydum diye ben daha boncuk koymayacağım. Şu kalpli yıldızlar var, onlardan ekleyeceğim.
Yanlarına.
Şöyle elime aldıklarımı şu şekilde şu köşe kısımlara dağıtacağım. Yani böyle koyacağım. Arkadaşlar süslemesi güzel. İnşallah e, şeyi yemesi de güzel olur.
İnşallah.
Ay çok eğlenceli görünüyor.
Ben hepsini bitirdim. Çikolataya geçiyorum. Şimdi ben
Ben damla çikolatayı tadını biliyorum. Ben damla çikolata koymak istemiyorum. Tabii o size bağlı. Siz koymak isterseniz koyabilirsiniz.
ben koymak istiyorum. Koyacağım. Bitince yemesi güzel olsun diye.
Ben yok, önce kelebeklerden ekleyeceğim.
Çikolata çok az koydum.
İki tane kelebek ekleyeceğim. Sonra bitireceğim. Yani şu altına geçeceğim. Ondan sonra bitireceğim.
Benimki bitti. Şimdi kelebeklere geçeceğim. Sonra en sonda şu kağıtlar.
Altın.
Altınlara.
Gold.
Gold.
Başa bir sona. Bir tane şu farklı olanlardan. Ya bu da onlar gibi böyle şeyli değil. Bir de bundan bir tane ekleyeceğim. Sonra biter zaten. Altınları da koyup bitireceğim. Arkadaşlar çok güzel görünüyor. Sizce güzel oldu mu? Kimin tarafı daha güzel oldu? Ben en çok onun ne yapacağım.
Anne bu, bunlar skater değil mi?
Şimdi altına geçiyorum. Yorumlara yazın.
Anne bunlar skater değil mi?
Allah.
Abla gibi bak BeJna gibi katlıyorsun.
Hı.
Allah. Biraz koyalım şöyle. E, koyamıyoruz arkadaşlar. Aa. Hı, hı.
Pasta biraz bozuldu bende.
Yo, bence düzgün.
Şurası biraz. Şöyle değil.
Ben biraz da şu ara kısımlarına koyacağım.
Ben de şu kısım.
Aa, girmiyor.
Ben birazcık çok koydum gel bence kelebekleri. Şu iki, üç taneyi de koyup bitiriyorum.
Şunun kanadını biraz açalım.
Anne dur, ben daha pembe koyayım. Şu mavi kısmına koyayım.
Hmm, ben şu köşeleri unuttum.
Bejna şuraya koyayım mı?
Yok, mavi kısma gelmesin.
Ama ben o kısmı altın koyacağım oraya.
Şurası boş. Hı, tamam, koydun mu?
Oraya altın koyacağım.
Hı, koydum. Ben biraz daha kelebek ekleyeceğim.
Dur. Heh. Altını alayım.
Altın şurada. Allah gidiyor. Liza şunun üstüne koymasaydım.
Altın yeniliyor mu?
Hı hı.
<laughs> Lizda'nın taktik. Allah.
Yemeği böyle yemezsin bizde.
Gerçekten yemeği böyle yemez. İşine gelince tatlı tatlıysa
Tamam. Hiç tatlı değil.
tabii gerçi bana önüme de tatlı çıksa önce tatlı yerim. <laughs> Yemeği sonra zaten bırakmam. Yemem yani.
Şu kısım.
Kopar biraz. Çevir.
Kelebek yeniyor mu?
Hayır. Yenmiyor.
Ben hepsinden biraz daha koyacağım. Görüşürüz arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, pastamız bitti. Şöyle oldu. Tekrardan söyleyeyim. Mavi kısım benim, pembe kısım Lizda'nın.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın üstümde de bir tane peri kız var. Şöyle soslarımız, şeylerimiz, süslerimiz hala duruyor.
Süslerimiz. Arkadaşlar biz e, pastayı yaparken, süslerken, kremaları dağıtırken çok eğlendik. E, umarım siz de yaptığınız, yani siz de yaparsanız sizler de eğlen, bu kadar bizim gibi eğlenirsiniz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bay bay. Bir de şey diyeceğim. Kiminki daha güzel olmuş? Onu ben içimde kaldı. Lütfen yorumlara yazar mısınız?
Aşağıya bir şey.
Hoşça kalın, mutlu kalın.